Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size süt kutusuyla nasıl otobüs yapabileceğinizi göstereceğim. Bunu yapmak için keçelileri ya da kuru kalemleri gerekiyor. Bir süt kutusu gerekiyor ya da ve bir kağıt gerekiyor ve makas ya da falçata gerekiyor. Bir de en önemli şey pirit gerekiyor. Şimdi ben videodan önce çıkarmıştım. Ay düştü. Şu ağızlık yerine siz de çıkarın. Şimdi bunu alıp her yerine beyaz kağıtlarla kaplayacağım. Her yerini kaplıyorum. Evet arkadaşlar, her yerini kağıtla kapladım. Şöyle göstereyim. Her yeri kağıtla kapladım. Şimdi buna istediğim desenlerini çizmeden önce buralara pencereler yapacağım. Kapı yapacağım. Ben yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle yaptım ben. Buralarını çiçekli yaptım. Şurada camları var. Camlarını tam boyamadım. Ama bu camı boyadım. Üstünü böyle puantiyeli yaptım. Yani oynarken çok eğlenebileceğinizi düşünüyorum. Çok eğlenceli çünkü yapması. Yani umarım yaparken eğlenirsiniz.